Diş Hekiminiz Diyor Ki kanalının değerli izleyicileri, hepinize merhaba. Yoğun geçen bir klinik gününün ardından bu videoyu sizlere çekmek istedim. Malum yaz geldi, erik mevsimi başladı ve braket kopmaları eriklerin çıktığı mevsimde oldukça sık karşımıza geliyor. Çünkü hastalarımız dayanamıyor. Erik de çok güzel bir meyve çünkü. Braket kopuklarıyla karşı karşıya kalabiliyoruz. Dikkat etmeniz gereken birkaç unsur var. Erik yemeyin demiyoruz aslında ama eriği çekirdekli bir biçimde ağzımıza atarsak ve onu böyle etli kısmını kemirerek dişlerimizle yemeye çalışırsak eriğin çekirdeği braketlere çarpıp braketi mekanik olarak kırabilir, yerinden sökebilir. Buna dikkat etmek lazım. Yumuşak erik yerken çok ciddi bir sıkıntı olmuyor ama yeşil papaz eriği ya da can eriği denilen erikleri tüketirken braket kopuklarıyla, braket kırılmalarıyla karşılaşmamak için mümkünse şöyle yapmalısınız. Çekirdekli bir şekilde ağzınıza atmayacaksınız. Eriğin o etli kısmını bıçakla keserek sanki elmayı dilimler gibi ya da elmayı kese kese yer gibi eriği de aynı şekilde etli kısmını keserek o şekilde ağzınıza atıp çiğneyerek tüketebilirsiniz. Böyle olursa zaten braket kırılmasına yol açmayacaktır. Erik yemenizde bir sakınca, bir yasak yoktur. Çekirdekli bir şekilde ağza atmak ve etli kısmını kemirerek yemek yasaktır ya da çok dikkat edilmesi gerekir. Etli kısmını bıçakla kesip yediğinizde hiçbir sakınca yoktur zaten. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Bu erik mevsimini, erik dönemini braket koparmadan atlatmanız dileğimle. Herkese sevgiler, saygılar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.